Ben emretmişsiniz Hakan'ım.
Haliniz iyi midir Ahmet Celaleddin Paşa?
Allah'ın izniyle şu meseleleri başımızdan atalım. O vakit daha iyi olacağım.
İsmail Paşa'ya dair bir iz bulabildiniz mi?
Hakan'ım, sokağın ortasında bir gazeteciyi vurmuş. Bu adam iyice azıttı. Gözünü kan bürümüş. Cehenneme koşarak gidiyor. Lakin ben ona bu dünyada cehennemi yaşatacağım.
Hukuksuz bir iş yapmayınız.
Hakan'ım, İsmail Paşa hukuku çoktan aşmıştır.
Biz hukuksuz bir iş yapmayız paşa.
Hakan'ım, lakin
Paşa, İsmail Paşa'nın canına bir zarar gelmesin. Bir suçu varsa mahkeme edilir, cezasını devlet verir. Ne siz ne de biz. Anlaşıldı mı? Emrimdir.
emredersiniz Hakan'ım.